İyi akşamlar. Çimsa günlük grafik. Şimdi Çimsa'yı en son 14-15 Haziran gibi, yani şuralarda 27 denemesini tekrar yapıyordu. Aşağı yukarı, yani çok yakında o kısmı. 26.70'e. Oralarda bir videosunu yapmıştım. Şöyle de bir trend bırakmıştım yanılmıyorsam. Onu ben kaldırdım tabii, 20 güne daha çok odaklandığım için. Şöyle de bir trend bırakmıştım. Bu 20 gün de olabilirdi, kullanılabilirdi. Bu trend çizgisi kullanılabilirdi. Tabii birkaç gün sonra orayı kırdı. Kırmasıyla beraber aşağı yönlü bir hareket izledik Çimsa'dan. Keyifli bir görünüm değil. Yani kısa bir trendi var aşağı yönlü ve devam ediyor. Bütün kısa ortalamaların altında. 50 gününde tabii altına sarkmış oldu bu hareketle. Daha önce bakın 50 günü ve 21 desteğini kırdığı zaman, ki burada Merkez Bankası Başkanı görevden alınmıştı. Kırdığı zaman şöyle bir yoklama çekti 18'e doğru. Burada tabii 18, 21, 50 diyelim biz buna, ya da 21 olarak da avans verecek olan vardır. 21 olarak da düşünebilirsiniz. Bu alan kırıldığı zaman bir 19 ihtimali burada hemen akla düşer açıkçası. Tabii altına kırılım olursa orada da 18 var. Yani 1 lirada bir gevşeme alanı olabilir. Bu destek önemli. Yani 21.50 civarları. Hani aslında tabii son videoda söylemiştim. Burada 24'tü asıl önemli alan. Orası kırıldı ama hani yukarıda kalmayıp da bilmiyorum. Yeni alan giren arkadaşlar belki onlara bir fikir verebilir bu. 21 kırılıyorsa bir miktar gevşeme gelebilir arkasından. Şunu söyleyeyim, bu bir ikili tepe midir? Ya ikili tepeler zamansal olarak burada 6 ay var arkadaşlar. Yani 6 ay biraz fazla bir zaman ikili tepe için. Yani burada 22 Ocak'ta geldi ilk. Benim için değil. Yani bir formasyon yok ama yazan çizen vardır ya da öyle strateji kuran vardır. O kurabilir. O da şey değil. Hatalı bir yaklaşım değil. En nihayetinde o tür bir telaşesi olan arkadaş varsa, yani burası bir ikili tepe mi diyen varsa onlar için önemli nokta 18. 18'in kırılması. Çünkü 18'i kırılırsa bu bir ikili tepe ise diyorum ya, bakın benim için değil. Tekrar söylüyorum. Yani ben kabul etmem. Ama 26-18 8 liraya 18 kırdın, 10 liraya geri dönüş anlamına gelir. Öyle bir şey. Hani varsa öyle, ben inanıyorum ikili tepe diyen varsa veya böyle çizen varsa stratejisini haliyle 10 lirada alıma göre kurar. Öyle bir durumda 18'in kırılması durumunda. Yani bunu da niye anlatıyorum? Vardır yani, çizen vardır işte ikili tepe dip geliyor 10 lira gelecek diye. Yani o çok makul bir şey değil. Çok hızlı, daha hızlı olur ikili tepeler. Hemen örneğini vereyim. Borsa İstanbul'un üçlü tepesi var. Ben videolarda söylemiştim. Üçlü tepe dip, dikkat etmek lazım. Ya oldu da zaten yani üçüncü kez denedi ama ne kadar zamanda denedi? Yani orada bir ay, 1,5 ayda 3 tane deneme yaptı yukarı. İkililer de öyledir. Bazen bir haftada olur. Bazen bir ayda olursa dikkate alırım. Çünkü değişen piyasa şartları çok az o tür durumlarda ama 6 ay dediğim gibi çok geniş bir skala. Olmaz yani, 6 ay bana göre uymaz.
38 RSI güçsüz satıcıların bol bulunduğu bir alanı işaret ediyor. Yine MACD'ye bakıyorsunuz, o da çok iyi bir durumda değil. Şimdi bu birkaç gündür de 21 civarında tutunmaya çalışıyor en azından. Yani şu alanda yeni haftada kalabilirse, 21'i çok dediğim gibi alta kıramazsa belki bir tepki görebiliriz tekrar yukarı 23.30'lara doğru. 23.30'un üstüne çıkması da yukarıda olumlu bir hava verir. 23.30 arkasından devam eden bir momentum olursa 24.70 ve en nihayetinde yukarıda da zaten 26.70 var. Söylenecek başka bir şey yok yani çok net bir alan. Şöyle net bir durum var. Ha, çok uzun vadeci böyle aldım biriktirdim. 10 liradan aldım, 12'den aldım, yakaladım falan. Onlar için söylüyorum. Hani o arkadaşlar da ben çizmiyorum çoğu zaman majör trendleri ama bakın majör trend olarak ya 200 günü kullanır ya da şu kırmızıyı ki aynı yerde ikisi de. Dolayısıyla hani çok uzun vadeci, çok daha aşağıdan alan arkadaşlar için hikaye 19 kırılmadan bitmiş olmuyor. Yani orada tedirgin olunacak yer çok uzun vadeciler için 19 lira. Şeyde hacimler de çok şey değil. Yani biraz kararsızlık var. Satışlarda, alımlarda hacmen de bir kararsızlık var. Böyle çok dalgalı bir hacim var. Şu anda ortalamanın altında olması, yani hacmin kendi ortalama son 20 günün altında bir ortalamada ve küçülen bir grafikte olması en azından tutunma, bakalım hani tutunma ihtimali güçlendiriyor demeyeyim, o yanlış anlaşılır. Ama insanın aklına onu getiriyor. Yani bu kadar bir çekince varsa satışta acaba biraz tutunur mu diye düşünmüyor değil şu anda. Herkese iyi akşamlar.